Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökhan ve bugün sizlerle Zula'ya yeni eklenen Ramazan sezonunu inceleyeceğiz. Siz de like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Şimdi Ramazan sezonu gelmiş biliyorsunuz ki ve Ramazan sezonunu şimdi hemen isterseniz sizlerle bir hızlıca inceleyelim. Ramazan sezonuna özel işte yeni silah desenleri, yeni eldivenler, yeni şeyler gelmiş. Dur bakalım, bunu açma. Ee, şu anda rekabet sezonunun son-, sonuna özel ödüller falan gelmiş de bunları da şey yapar. Şimdi Zula Pass'ta Ramazan sezonu. Zula Pass nedir? Günlük görevler, haftalık kontratlar ve sezonluk başarılarının kazandığı yıldızlara derece atlayarak özel ödüller kazanabildiğin sezonluk ödül sistemidir. Tamam. Ramazan sezonunda neler var? Ramazan sezonuna özel binlerce materyal, X P ve Zula parası, şans artırıcılar, on bir ay elit desenleri. Oo çok güzel. Ramazan eldiveni gibi seni yenilmez yapacak ödüller Zula Pass'ta. Şimdi ücretsiz başla diyelim. Devam et. Bakalım Zula Pass'ta neler varmış. Oo başladık bakalım. on bir aya özel elit bir desen kası varmış abi. Bakalım. Ondan sonra şimdi ilk ücretsiz de falan filan bir elli tane krom diyor. Açalım bir hemencik isterseniz. elli kromumuzu hemen açtık. Tamamdır. Ee, beş günlük maç, maç başına batarya bonusu veriyormuş. Kayıp azaltıcı varmış. üç günlük yayınlar, Telenjite, Zeynep Yılmaz falan filan diye bir şey var. Çanakkale, şey, Çanakkale diyorum. Geçen sene Çanakkale söndü. Ramazan'a özel on bir ay eldiveni gelmiş. Vay be. Bakalım on bir ay eldiven. Ne on bir ay elit kası gene. Tamam, devam edelim. Bakalım ama acaba ücretsizler de ödüller iyi mi? Sanki geçen sezonun geçen sezon ödülleri daha iyi gibiydi ya. Ücretsiz kısımda. Yalan olmasın. Evet evet. Geçen sezon ödülleri daha iyiydi arkadaşlar. F N F Alfurya on bir ay desen. on bir ay desen gelmiş gerçekten de. Bakalım bir. Vallahi yalan olmasın da. Ödüller şey ya. Ücretsiz ödüller kötü. Değerli bayanlar. Ücretsiz ödülleri ben çok beğenmedim şu anda niyeyse. Bakalım bir ilerliyoruz. Ya bakalım on bir ay kasına neler çıkıyormuş abi. A O K, H M P T yetmiş altı, Kar doksan sekiz, M dört yüz altmış sekiz, M altı L V C diye böyle gidiyor. Bunlara, e, on bir ay elit deseni veriyormuş. Tamam. İşte reflekstir, dürbündür, başka şeyler de olabilir. Onun haricinde abi ben çok beğenemedim ya. Yani ücretsiz kısmı ben çok beğenemedim yani. Hiç eldiven falan da vermiyor herhalde. Geçen sezon herhalde Çanakkale eldivenleri falan veriyordu. Hiç ücretsiz olarak ben göremedim ya da siz gördüyseniz yorumlara yazarsınız. Hiç ücretsiz olarak eldiven vermiyor galiba anladığım kadarıyla ya. Bu kötü bir şey tabii ki de. bin materyal. Evet evet geçen sezon bin dokuz yüz on beşlik materyal paketi vardı. Şu an bin materyallik. Evet, çok da iyi değil abi. Ama şey aa bak bak bak. Ama kontratları tamamlayınca beş yüz titanyum mesela direkt veriyor yani. Ee, böyle bir şey varmış. Ben bunu bilmiyordum mesela. Kontratlardan da bir şeyler veriyormuş. Ee, böyle şeyler gelmiş. Onun haricinde hepinizin Ramazan tutucu oruçları kabul olsun diyelim. Ben şu an sezon pası almayacağım. Bizim şu anda kanalımız küçük. Ben size sadece böyle sezonu göstermek istedim. E, almak isteyenleriniz varsa diye. Bakalım ne kadarmış bu arada. yirmi dokuz bin dokuz yüz lira. Şey ama bu. E, Plus versiyonu. dokuz bin dokuz yüz lira. Herhalde o da on beş lira ya da yirmi yirmi beş liraya falan tekabül ediyordur. Yani çok pahalı bir şey değildir ama çok ucuz bir şey de değil. Alıp almamak size kalmış tabii ki de. E, bu video o zaman benden bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.